Merhaba arkadaşlar, Pax Romana'da yeni bölümdeyiz. Biliyorsunuz bu ikinci seviye Schmidt'lerin pantolon ihtiyacını karşılamak için şu tarlaya ihtiyacımız vardı. Weld Crop veya işte Dye Plants denen zımbırtıya, bunun için bir adaya yerleştik. Küçücük bir ada ve çoğu marşlık bölüm. Buradan şimdilik bu malzemeyi oluşturup toplayıp adamıza götürüp geleceğiz ki bize lazım olan şey Romano British'ler. Romano British'lere gelmemiz için de bize Elderman'den bir tane asker, bir tane adam oluştur diyor. Elderman oluşturmamız için de e, bu Schmidt'leri tamamlamamız lazım. Haliyle bayağı bir Schmidt popülasyonu artırmamız gerekecek. Şimdi ben bunu bir şeye bağlasam mı acaba, ticaret rotasına bağlayayım çünkü unutabiliriz. Şöyle ticaret rotası diyoruz. Yeni diyoruz. Gemimizi bu gemi diyoruz. Buradan buraya götür diyoruz. Buradan da daha iyi neredeymiş daha iyi? Şu. Buradakini buraya al diyoruz. Ve bitirdik. Şimdi adamıza, adamıza değil daha doğrusu kıtamıza, İtalya'ya geri dönelim ve işler ne alemde bakalım. Ha, peynirimiz geldi. Şimdi bunlar peyniri direkt yiyorlardı bildiğim kadarıyla. Bu seviyede değil de şu seviyede yiyorlardı. Yemek neresi? Evet, peynir de gelmeye başladı. Bu arkadaşların birazcık daha keyfi yerine gelir diye tahmin ediyorum. Bir gemi daha yapsak adayı alamayacağız. Adayı ne için almak istiyorduk? Ada bize şunun için lazımdı değil mi? Flax. Peki flax getiren olmuş mu bize hiç? Flax gelmiş yedi tane. Tamam. Neyse, yapacak bir şey yok. Parayla marayla. O zaman bizim burasını da kurabiliriz. Nerede bu? Ha. Bunu kuralım. Çünkü bunun malzemeleri hep gelmiş yani. Bu muhtemelen başlayabilir imalata.
We ensure you get nothing but the best.
Çok güzel bir bina. Bu adamlar mimariden anlıyor. Baksana su falan şey var. İnelim. İnelim gözümüzle görelim ne alemde burası. Bak taş döşeli yolumuz. Çok güzel. Kenarda su birikintileri var. Ağzından su akıtan bir çeşme. Medusa.
Sal's udders. Deep pockets won't be enough. You need connections.
Çocuk geçiyor. Asker ne haber ya?
İyi misin? Asker kostümüyle gezelim. Burada bizim tiyatromuz var. Çok güzel bir bina. Kolezyum kadar olmasa da bence bu oyundaki en iyi binalardan biri. Equites'lerin evleri var. Burada bizim kendi malikanemiz var. Fakirhane. Fakirhanemiz. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar terzi mi? Selamünaleyküm dayı, hayırlı işler.
Twenty curse times.
Bak yıkıyorlar orada.
Must be that kind of week.
Ondan bir şey üretiyorlar. Burası ne? Deri. Allah Allah. Bu adamlar burada deri yoluyor da bunlara bu sevilmemesi lazım deri yolunan yerin ya. Oh oh oh, baksana şuna. Tabaka tabaka deri ya. Bir dakika, seni seviyorlar mı burada, ben anlamadım. Sen pozitif mi katıyorsun? Hiçbir şey katmıyor. Yok, katıyor. Bir dakika, hangi binaydı bu? Şu arkadaş mı? Tannery. Sen Tannery misin? Clothier, Sandal Maker şu. Bu pozitif mi getiriyormuş? Ha, pozitif getiriyormuş. Yapacak bir şey yok. Madem öyle.
A little oil in the hair is beneficial if it does not drip on your clothes.
Evet evet abla, kesinlikle haklısın. Hiçbir şey söylemiyorum. O zaman büyük bir dertlerimizden bir tanesini daha çözdük. Artık kıyafet de yapıyoruz bunlara. Tek sıkıntımız broş. Broş için de hele bilmem kaç seviyeye gideceğiz. dört yüz dört, beş yüz beş. Fine glass, writing tables. Ha. Yani eminim ki onları yapmamız çok çok daha zor olacak. Daha zor olacak ama bir şekilde de nüfusumuzu artırmamız lazım. Şimdi şöyle equites seviyesi için şöyle bir grup daha insan burada oluşturalım. Şöyle bir grup, böyle iki grup gelsin. Buna karşılık da şöyle iki grubu bu seviyeye çıkartalım. Evet, ne yazık ki seviyemize geldik. Tabletler ve kadeh. Bunun malzemesi yok zaten. Geçmiş olsun. Bunun malzemesi. Tabii bunun da malzemesi yok. Diğer adamızda var mı? Sand. Burada da yok. O zaman bunları alım talep açacağız canım. Yapacak şu tahta yani bir şekilde gelir herhalde. Bu tahta hiçbir yerde yok. Burada da yok. Bunları alım talebi açalım. Bunlar bir gelsin. Yani her şeyi üretmek zorunda değiliz. Şu arkadaş değil mi? Buna al. Bir de şu mu? Mineral.
Nasıl olduğunu bilmiyorum denklemin ama al bir. Bal. Ee, bal. Burada bal üretiyor muyduk ya? Bal nerede üretiyoruz? Şurada balcı var. Balımız var mı? Bal full dediysek balı çok peşine düşmeye gerek yok. seksen tane bal var. Yani balcı konusunda acele etmeyeceğim. Şunun için de bundan kurmamız lazım. Marble da yok. Arkadaş marble da yok ya. Mermer nereden bulayım ben? Şurada var mı marble? Nerede bizim bu adamımızın şeyi? Marble varmış. Allah'ım. Çok şükür.
There is a shortage of workforce in one of your cities.
Abav. Dur.
We are short on help.
Marble işi de sıkıntılı.
One of your cities is at risk of a great fire.
Nerede fire? Neresi fire olduğunu söylersen hemen söndürelim. Şehrimizde fire olmaz demiyoruz. Muhakkak fire olabilir.
Cohorts at your command.
Ama hemen söndürüverdik.
Help is on the way.
otuz üç bin. Ee, marble işi kötü oldu ya. Başka slot var mı? Dağ slotu. Burası bayağı büyük bir ada ya. Burada her işi çevirmemiz lazım bizim ya. Marble. Marble burada var ama bunun için oraya geçmemiz lazım. Burası da genişlemiş. Burası malzemeleri götürüyor muhtemelen, değil mi? Şu muydu bu? Evet, tef. Yani neyse, şu mu bizim yerimiz?
What could you possibly require?
Tamam, bunlar bir seviye daha ilerlemişler. Copper. Yangın riski. Ama copper'ımız yok. Copper depozitimiz yok burada. Unlocked.
Can't get that kind of stuff here.
Ee, burada var mı? Ha, burası da küçücük arkadaş bir tane. Tin. Ha, ha. O zaman alım talebi yapacağız. Elbet birisi satar. Alıştık nasıl olsa hazır almaya, ithalata. Bize iron değil. Ne, ne lazım bize? Copper. Bakır, bakır, bakır. Şu. Öküz. Bu ne? Tin. Tini de al ya. Uğraşma. Öküzümüz var zaten. Bir de tin alalım. Madem öyle. Tin bu mu? Tin bu. Tin orada var ama tin şey çalıştıracak değil mi ya? Tin madeni. Şimit çalıştırıyor tabii. Bunu da al. Şöyle. Yapacak bir şey yok. Bunlar gelsin. Bir tane borucu kuralım. Bu pozitif katıyor. Çok güzel. Şöyle dursun burada. Borucu. Ey yavrum. Ne güzel evler ya. Şuna bak. Borucu. Bir de bu var. Bunun hiçbir şeysi yok. Bunu birazcık bekleyin arkadaşlarım. Ne yapayım? Bu, bu muhtemelen son seviyesi bunların. Bunu çok çabuk tüketiyor ya. Ee, şu adaya birazcık daha bundan kursak. Yani şöyle şu yolu yıksak. Şöyle. Neredeydi bu? Şu bina. Şöyle bunu buraya getirelim. Bir nokta. Şöyle şurayı kapatsın. Burayı da kapatsın. Burayı da kapatsın. Bitti. Yer kalmadı. Başka da bir şey yapamıyoruz şu an. Yani yarım kapasite çalışsınlar. Yapacak bir şey yok. Yani buraları ben kurutabiliyordum. Bir şeyle kurutuluyor buralar ama yol çekince falan değil. Ne kurunca kurutabiliyorum onu da bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Birazcık fazla gelir. Şimdi bu öküz öküzcümüz var. Öküzümüz var mı? Öküz yok. Ha. Öküz o zaman bir tane daha kuracağız.
beş tane. Bir tanesi mi kaldı? Bu bunun payından yiyor ya. seksen üç bu ne? Fişçi. Bunun malzemesi var mı? Fiş. Fiş çok. Ama eninde sonunda kilitlenecek. Buraya o depo kurabilir. Lan buraya da kurabiliyormuşuz depo ya. Hay arkadaş, bilseydik buraya kurardık suyun içine. Aklımıza gelmedi. Bataklığa kur gitsin, değil mi? Evet. Şurası. Bu arkadaşlar neci? Aha, buna inek gelecek. İnşallah inek ve şey bu adamların işini çözdürecek. Bir tane şeyimiz düşmüş. Malzememiz eksik değildir inşallah. Malzeme eksikliği çıkarsa uğraşırız. İlerleyeceğimiz çok yerde kalmamış. Buraları da geliştir. Şunu da geliştir. Rastgele geliştiriyoruz. Bu tarz oyunlarda en sevdiğimiz şey rastgele geliştirme basmak. Şimdi asıl problemler bizim bu taraflarda. kırk iki ya, adaya yerleşebiliyoruz. Ne yapsak adaya yerleşelim. Bir tane daha gemi yapalım. Buna nasıl geliyoruz? Triremeye geliştir diyor bunu. Bir tane bunu bir yap. Adaya geçsek mi gerçekten ya? Burada neyimiz eksikti bizim? Şimdi broşun hiçbir şeyini yapamıyoruz. Kitap içinde tahta al dedik. Bundan kurduk mu? Kurmadık. Balımız var dedik. Bundan kurmadık.
You want some skewer meat? Mm, it's fresh.
Kitapçıyı şöyle ortaya yakın yapalım değil mi? Bu marble mı istiyordu bir de? Ay, marble nereden bulalım şimdi marble ya? Buraya birazcık desen koyalım ha. Marble işi problemdi. Şimdi hatırladım. Ablam marble satıyor musun? Tabii ki de hayır. Bir marble da alalım ya. üç beş tane alalım. Marble buraya kursak orayı yükseltmemiz gerekiyordu. Marble da alalım. Alıştık nasıl olsa marble da alırız. Ne olacak? Marble neredesin? Şu. Bir süre sonra da yaramazlık yok.
The four tunics are just the hair on my chest.
Bu arkadaşlar memnun. Bu arkadaşların bir tanesinde bir problem var ama yapacak bir şey yok.
Get yourself a beer, we'll talk.
Evet, marble işini artık bıraktık başka bahara. Arkadaşlar bu bölümü de burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.